Zafer Meydanı projesinde ilk kazma bugün vuruldu. Öğle saatlerinde araç trafiğine kapatılan meydanın yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'na yetiştirilmesi planlanıyor.
Kütahya Belediyesi'nin Zafer Meydanı projesi için ilk kazma vuruldu. Kütahya'nın çehresini değiştirecek olan proje için geri sayım başladı. Öğle saatlerinde araç trafiğine kapatılan meydanda ekipler vazo çevresinde çalışmalar yaptı.
Çeşitli çalışmaların yapılacağı meydan altı ay boyunca araç trafiğine kapatılınca meydan ise yayalara kaldı.
Yeşil ve ekolojik bir çevreye sahip olacak Zafer Meydanı'nda vatandaşlarsa fotoğraf çekinerek o anları ölümsüzleştirdiler.